Burada Brahma var bir tane. Maşallah dev gibi. Zaten dev Brahma adı üstünde. Civcivli tavuklar. Herkese merhabalar. Kırıkkale Tavuk ve Bit Pazarındayız. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi beş Pazar. Her hafta pazar günü eğer mücbir bir sebep olmazsa bu tavuk pazarı ve bit pazarı kuruluyor. Herhangi bir kuş gribi gibi, salgın gibi kısıtlamalar olmadığı sürece tavuk pazarı da kuruluyor. Bit pazarı zaten kuruluyor. Karşıyaka Mahallesi'nde kapalı semt pazarı ve yanı. Şimdi pazarın girişinde yine başlayalım. Burada tavuk malzemeleri ve yemleri satan bir bölüm var. Şöyle bakalım fiyatlarında. Mısır yirmi lira, buğday on sekiz lira, karışık yem yirmi, kırık otuz, civciv otuz, yumurta yemi otuz. Şöyle muhabbet kuşu yemi elli lira kilosu. Atom elli lira güvercin yemleri. elli lira, kırk lira, yirmi beş lira. Aspir yüz lira. Şunların fiyatları da böyle elli lira, seksen lira, iki yüz lira. Suluklar yüz lira, yemlikler.
Bir takım alacak. Bir de. Böyle.
Aspir kırk, fi kırk, yağ çekirdeği altmış, atom altmış. Abi hayırlı işler. Bu tezgahta çekeyim mi seni? Gene tezgah Nurullah abinin, Batakçı Nurullah'mış.
Şunu da çek, şunu, şunu, şunu. Çek.
Izgara, tavuk taban altı. YouTube'da yayınlayacağım, sorun yok değil mi?
Yayın abi, yayın.
Tamam kardeşim.
Bu horoz derler buna.
Bu da horozcuymuş bu kardeşimden. Öyle yem fiyatlarını da çektim. Diğer tavukları, civcivleri de çekelim. Tam bu pazarın girişinde karşısında da civciv başlıyor hemen. Şimdi yemcinin karşısında da burada Engin diye bir kardeşim var. Ördek civcivleri var. Ördek civcivlerinin fiyatı yüz lira bunlar. Şöyle büyümüş civcivler var. Bir aylık civarı. Bunlar da yüz lira. Şöyle bunlar da yüz lira. Burada hindi civcivi var. üç yüz lira bunların fiyatı. Şöyle bıldırcınlar var. Bıldırcın civcivleri. Küçük bıldırcınlar. Burada da küçük horozlar var. Bunlar da yirmi lira, otuz lira.
Bıldırcınlar ne kadar da? Bıldırcınlar da yüz yirmi lira yetişkinler. Şu yavru küçükler de elli lira. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Gibi değil mi?
Şöyle civcivli tavuklar da var. Kolay gelsin. Bunlar senin mi abi?
Benim değil.
Fiyatlarını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Öyle. Civcivleriyle birlikte tavuklar var. Şöyle bir. Burada da var. Ama bunların sahibi yok. Şurada ferikler.
Yer boş iken saatte on olduysa korlar.
Lohman ferikler.
Ondan sonra mazeret yok.
Burada büyümüş, kendini kurtarmışlar var. Bunların fiyatı ne kadar?
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi lira. İki aylık falan var değil mi bunlar? Hepsi aynı mı? Maşallah bak. Şöyle tepeli, kel. Süs tavuğu kırması da var. Bunlar güzelmiş maşallah.
Bunlara ne diyor? Onlar iki yüz yirmi.
Bunlar iki yüz yirmi lira. Küçük civcivler.
yüz lira.
Bunlar da yüz lira.
Bunlar cıbır ya. iki yüz. Al.
Şöyle şurada da iki yüz lira. Ama güzelmiş maşallah. Hayırlı işler. Bunları da çekelim. Selamünaleyküm. Bunların fiyatı ne kadar? Bunlara kim bakıyor kardeşim? Şöyle mavici. Abi bunların fiyatını biliyor musun? Ne kadar? Bunlar ne ki şu griler?
Mavi.
Mavici değil mi?
Kulaklı.
Küpeli, kulaklı, mavici. yedi yüz lira. Şu siyahlar? Bunlar da yedi yüz. Hepsi yedi yüz mü? Şu da mı yedi yüz? Bunlar da, bunlar da mavici.
İşte yedi yüz lira. Hayırlı işler. Burası senin mi abi? Buranın sahibi yok, gelmemiş. Neyse pazarı gezelim. Şöyle arabayla gelmiş. Hayırlı işler. Ne kadar abi bunlar?
beş yüz elli yok, beş yüz olur babana. Kıyak verirsen burada.
Tanesi beş yüz mü?
Evet abi. Damızlık horoz bunlar. Köylü malı.
Köylü horozları. beş yüz elli lira, beş yüz lira olur. Arabayla getirmiş bir tane abi. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Hadi güle güle canım.
Yumurta ne kadar kardeşim? Kolisi yüz elli lira mı? Köylü yumurtası. Kuluçkalık olmaz değil mi bunlar? Kuluçkalık da olur. Eyvallah. Gezen tavuk yumurtası kolisi yüz elli lira. Eyvallah. Arkada güvercinleri sonra çekeyim.
Tamam gidiyorum.
Burada Hintler var. Hintleri soranlar var.
Katık yapıyor.
Abi hayırlı işler. Hintlerin fiyatı ne kadar?
Ne?
Tanesi bin lira.
Bu Şamo.
Maşallah o ne güzelmiş ya.
Daha dört aylık.
dört aylık bin lira. Altta bunun fiyatı da mı bin lira?
Bir saniye kurban.
Alttakiler de geç abi.
Ayağın ağzı balıyor babam.
Hepsinin fiyatı biner lira. Şu yukarıdaki güzelmiş.
Vallahi içindeki o kadar katık vitamin var ki.
Abi bunlar ne kadar? Fiyatları?
Bunlar iki yüz elli.
Bunlar da iki yüz elli lira. Yandaki küçük civcivler?
Bunlar da yüz otuz lira.
Bunlar da yüz otuz lira. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Kafesler, kuşlar gelmiş. Selamünaleyküm, hayırlı işler kardeşim. Abi fiyatlarını öğrenebilir miyim muhabbet kuşlarının?
dört yüzden başlıyor, bir buçuk milyara kadar muhabbet.
dört yüzden bin beş yüz liraya kadar. Çiftler ne kadar? Çiftler.
Çiftler öyle zaten. Takım fiyatları pahalı.
Takım fiyatları bin beş yüz lira mı?
Lira, bin beş yüz lira, sekiz yüz lira, bin lira, sekiz yüz lira, bin lira, sekiz yüz lira.
Maşallah. Şu kafeslerin fiyatı ne kadar?
Kafesler beş yüz, altı yüz, dört yüz.
beş yüz, altı yüz, dört yüz. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Burada ispençler var. Buradaki ispençlerin fiyatı ne kadar abi, hayırlı işler?
Ya o arkadaş
Bak. Sendekiler de mi ispenç çok küçükler? Onlar ne kadar abi?
dört yüz tanesi.
Tanesi dört yüz. Horoz tavuk karışık mı?
Karışık. En küçüklerini koydum abi. Hepsini küçük koydum. Vallahi hepsini küçük koydum.
Bunların zaten küçüğü makbul olmuyor mu? Değil mi?
Bunların işte biraz daha büyüyor, tamam büyüse de
Aynen.
Hangisi?
Maşallah.
Şu beyaz horoz. Şunlar tavuk.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Fiyat ne kadar kardeşim? Kel tavuğun. İkili ikili mi satılıyor bunlar? Üç üç. Üçü ne kadar? Üçü bir buçuk. Böyle üç tane üç tane.
Ya bunlar bahçeye giriyordu, ondan aldı geldi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Burada hindi civcivleri var. Bunlar büyümüş. Hindi civcivi çok narin oluyor. Böyle büyümüş almak daha iyi. Hindiler ne kadar abi? Ya fiyat soruyorum sadece. iki yüz elli lira. Çok alırsa indirim mi oluyor? Çok alınca indirim mi oluyor? Tamam. Tavukların fiyatını söylesene bir de kardeşim. Bilmiyor mu? Tavuklar kim bilir?
Horoz da geliyor ama
Senin mi abi tavuklar? Fiyatları ne kadar abi?
fiyatları sekizer yüz ikram eder. Hepsini alın oranı. Ha, horoz da içinde.
sekiz yüz.
Horozuna beraber aldım. İki horoz var. Kaplan hoş geldin.
Şu tavuk mu ne kadar iriymiş şu ortadaki ya maşallah. Bunlar da sekiz yüz lira. Yok maşallah güzelmiş.
Burada kaç tane var? İki tanesi bir arkadaşım da. Onu da verdik aradan toptan onu da verdik. Bunları da verdik.
Toptan ne kadar dedin?
Sekizer yüz diyorum ikram ederim.
sekiz yüz, hepsini alırsak ikram oluyor.
Toptan aldığın için tek olursa bin lira.
Tane olursa da bin lira. Ama çok güzel iri tavuklar var içinde. Eyvallah. Hayırlı işler. Ataks ferikler var. Bir de civcivler var. Böyle. Feriklerin fiyatı ne kadar ataksların? üç yüz lira ataks ferikler. Şu civcivler ne kadar kardeş?
elli lira abi, yüz lira.
elli lira. Şunlar da yüz lira.
Onlar iki yüz lira.
Ha, bunlar iki yüz lira. Şunları, bunlar mı elli lira?
Ha, elli lira. Daha var, çeşitler var da abi. Birazdan çıkaracağım.
Tamam. Birazdan da çıkacak. Hayırlı işler abi. Bu horozların cinsi ne ya? Beyaz astrolop mu? Maşallah. Ne güzelmiş bunlar. Fiyatları ne kadar? Fiyatları bin lira beyaz astrolop.
Bunların cinsi ne ya?
Siyah çok bulunuyor da bu beyaz pek bulunmuyor değil mi? Tavuklar da var mı bunların sende? Tavuklar da var. O zaman kuluçkalık yumurta da var.
Ne dedim cinsi? Ya beyazı da mı var bunun ya?
Beyazı da varmış maşallah. Çok güzel duruyor.
Vallahi ben daha ilk defa duydum.
Şu anda sayılı kişiler var. Bir, birkaç kişiler var. Bu da benden gitmedi yani.
Kuluçkalık yumurta da satıyor mu bunlardan? Ne kadar kuluçkalık yumurtası?
yetmiş lira.
yetmiş lira. Seni çekeyim mi, YouTube'da yayınlayacağım?
Şey, sıkıntı yok.
Beyaz astroloplar. Ulaşmak isteyen kuluçkalık yumurta da var. İsmin ne abi?
Hakan Karakaya.
Hakan Karakaya.
Karakaya.
Hakan Karakaya abimden var. Pazara geliyorsun herhalde.
Yok, pek gelmem ben ya. Çok nadir ya.
Gelmiyor mu? Nasıl ulaşırlar o zaman sana?
Face'te ismim var zaten.
Facebook'tan Hakan Karakaya'dan ulaşabilirsiniz.
Hakan Karakaya.
Çok güzel beyaz astrolop gruplarda da var.
Sayfalarda zaten gruplarda ekleyeyim yani.
Maşallah çok güzel.
Kırıkkale grubunda falan zaten yöneticiyim yani.
Tamam. Hayırlı işlerin olsun abi, kolay gelsin.
Şurası.
Burada da Hintler var. Hint'ten mi bunlar kardeşim? Ne kadar fiyatları?
Hint yere de bunlar. Bunlar altı yüz elli şer yedi yüz elli liraya diyor. Anaçlara yedi yüz diyor. Bunlara beş yüz, altı yüz diyor.
Bunlar altı yüz lira. Bunlar üç aylık falan mı?
Bunlar var ya beş altı aylık.
beş altı aylık. Anaçlar ne kadar dedin abi?
Anaçlar yedi yüz elli diyor ki yedi yüz lira olur.
Anaçlar da yedi yüz elli lira, yedi yüz lira olur. Bunlar tavuk herhalde. Aynen. Allah hayırlı işler abi.
Bana bir zarar yok.
Kazların fiyatı ne kadar abicim?
Vallahi kardeşim iki, bir buçuk.
Arkadakiler iki bin lira, öndekiler bir buçuk. Karışık mı erkek dişi bunlar?
Ya hepsi dişi bunların.
Hepsi dişi. Yumurta bitti mi artık? Yumurtlarlar mı daha?
Bundan sonra biraz zor.
Zor değil mi artık?
Sezon bitti yumurta.
Sezon bitti artık, bir sonraki sezona. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Burada bıldırcın civcivleri. Böyle ataksa. İspençler. İspençlerin fiyatı ne kadar abi? Burada brahmalar var. Burada siyah. Maşallah Hint var. Ama sahibi yok. Ördekler var. Gelince soralım. Burada Hint çift var.
La bir tut hele. La bir tut la.
Burada da atak söğütler. Bunlar da ligorin horozlar herhalde. Horozlar ne kadar abi? Orada pazarlık mı var? Tamam.
Burada da karışık tavuklar var. Burada Brahma var bir tane. Maşallah dev gibi. Zaten dev Brahma adı üstünde. Civcivli tavuklar. Bakın bu hafta civcivli tavuklar da gelmiş. Bunlar alırsanız zaten kurt da olurlar. Abi sen mi bakıyorsun? Ne kadar şu civcivli tavuğun fiyatı?
Abi şu bin iki yüz elli lira, beş tane civcivi var. Hepsi de cins.
beş tane civciv ile bin iki yüz elli lira mı?
Evet, şu da bin iki yüz elli abi. Bir de bunun bir bırakmaları daha var. İçinde dört tane.
Brahma'dan bin iki yüz elli.
O da bin iki yüz elli abi.
Maşallah. Alttakiler
İçinde de var bırakma. Onlar da bin lira abi.
bin lira. Ka- Karışıklar ne kadar?
Araç.
Şu horoz falan gözüküyor ya.
Horoz cins abi. İbibik kepezli. O kepezli iki tavuğu da var horozun.
O ne kadar?
Onlar da yedi yüz elli abi.
Bunlar da yedi yüz elli.
Şu, şu çok güzel abi.
Bu çok güzelmiş.
Civcivlere
Ya bu aranıyor da çok bulunmuyor biliyor musun? Pazara gelmiş.
harika.
Şunlar ne kadar?
Onlar da üç yüz lira.
Bunlar da üç yüz elli lira.
Köy tavuğu.
Köy tavuğu. Civciv alınacağına kendini kurtarmış. Bunlardan almak daha mantıklı. Onlar da mı aynı?
Hep, hepsi üç yüz lira. Seç.
Hepsi üç yüz. Bu bin iki yüz elli. Bunun yanında büyük civciv de var. Onlar sonradan mı eklenmiş?
Hep yok yok. Hep bunun.
Hepsi bunun mu?
Hep bunun. Şu pazarda bir tane. Var mı pazarda böyle bir şey?
Yok. Bir de karşıda siyah brahmalar var da onun sahibi yok.
Olsa da bunun rengi de başka güzel gelmiyor.
Bu çok güzelmiş. Doğru söylüyorsun.
Bunun bir şeyleri daha var bak. Aynı onlara benziyor.
Aşağılarda da var. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bunların sahibi gelmiş. Şu ördekler ne kadar kardeşim?
Sarılar üç yüz olur emmi. Beyazlar sana üç yüz elli olur. Siyahlar da dört yüz olur.
Sarılar üç yüz, beyazlar üç yüz elli, siyahlar dört yüz.
Abi sarıların ne diyorsun?
Ö-
Sarılar üç yüz olur.
Ördekler ne kadar şunlar? Küçükler.
Küçükler iki yüz elli abi.
Şey Pekin ördeği mi?
Alman ördeği. Fısfıs ördek.
Bunlar fısfıs ördeği mi?
Fısfıs ördek.
Ne kadar dedin?
iki yüz elli olur.
iki yüz elli lira. Büyük ördekler?
Büyük ördek dört yüz lira olur abi.
Büyükler de dört yüz lira. İspençler ne kadar?
İsveç'lerde abi takımı öylece beş bin lira olur. beş tavuk bir horoz.
beş tavuk bir horoz beş bin lira.
Ferikler iki yüz elli olur.
Ataks ferikler iki yüz elli. Bıldırcınlar?
Bıldırcınlar yüz lira olur.
Bıldırcınlar yüz lira.
Bırakmalar birer lira olur abi. Gerede yedi yüz lira olur.
Brahmalar bin lira mı?
bin lira olur abi.
Burası bayağı pahalıydı biliyor musun bunu? Ay maşallah. Gerede ne kadar Hint?
O da yedi yüz lira olur abi.
Bu da yedi yüz lira.
Ataslar dört yüz lira olur. Beyazlar üç yüz elli olur. Sarılar üç yüz olur.
Fiyatlarını söyledi hepsini kardeş.
Ördeklerin fiyatına bir şey daha yapabilir mi?
Hepsini alın mı? Altı tane. Bir buçuk tutar bin üç yüz alırım, bereket versin.
Altı tane bin üç yüz lira.
Alan da kazanır yani. Tam büyümesi.
Hepsini alırsanız bin üç yüz diyor. Ama hayırlı işler.
O adam o adam iki yüz lira bir kuruş geçmeyecek.
Aha.
on. Ya bu ya iki yüz elli istedim, almadı ki. Almayacak. O iki yüz, sağ olasın.
Hayırlı işler kardeş. Ne kadar şu beyaz tavuk horozlar?
Beyaz horozlar iki yüz lira kardeş.
Beyaz horozlar iki yüz lira.
Senin de dayı, Allah senden Allah razı olsun. Yok dayı, bana yanıma.
Hintlerin çifti ne kadar abi? Hintlerin çifti bin beş yüz.
bin beş yüz. Teşekkür ederim.
Bu da mı bin beş yüz?
Evet.
Pazar bitti.
dört yüz lira tavuğa bin lira istiyorum ben ne?
Tavuk pazarı bitti. Şimdi hurda pazarı başladı. Buradan da şöyle biraz çekelim. Akülü arabalar, şemsiyeler. Burada da böyle hurda pazarı, bit pazarı. Pazarın içinden de birkaç tane yer çekelim. Kapalı pazarın girişinde mangallar var. Bu mangal arayanlar bunu kendileri yapmışlar büyük ihtimalle de. Ama güzel de yapmışlar. Tabii ısı falan tam ayarlanmaz da görüntüsü var. Bu L P G tanklarıyla yapmışlar kesin. Kapalı pazar yerinin içindeyiz şimdi de. Bütün sergiler birbirlerine benzediği için şöyle aralardan çekiyorum. Bak. Paten, hırdavat malzemeleri. Şu pazarın üst köşesinde böyle güzel ürünler var. İlk videoda da çekmiştik. Hala duruyor bak. Şamdanlar falan. Raket. Burada güzel koleksiyonluk şeyler var. Böyle güzel ürünler olan üç dört tane tezgah var. Onun haricinde hurda eskici tarzı bıçaklar var burada. Burada da var güzel şeyler. Bura pazarın üst köşesi. Aşağı alt taraftan giriş değil de üst taraftaki köşe.
Kim bakayım dayı? Resim ne kadar abi?
Pazar çekimimizi tamamladık. Eve geldik. Bunlar biraz önce videoda görülen ördekler. Arkadaşın tanesi iki yüz elli lira. Alman ördeği dediği ördekler.
Alman ördeği. Fısfıs ördek.
Bunlar fısfıs ördeği mi?
Fısfıs ördek.
Ne kadar dedin?
iki yüz elli olur.
iki yüz elli lira.
Bunlar Amerikan Muscovy ördeği. Bunlara Japon ördeği diyen var. Fısfıs ördeği diyen var. Alman ördeği diyen var. Bunlar sessiz oluyor. Diğer ördekler gibi gürültücü değil. Kuluçkaya da yatıyorlar. Erkekleri bayağı altı yedi kilo oluyor. Dişileri de üç dört kilolara çıkıyor. Yumurtayı alırsanız yumurtlamaya devam ediyor. Yani yıllık yüz seksen iki yüz yumurta yapar ama yumurtayı almazsanız on beş yirmi arası yumurta yaptığı zaman kuluçkaya yatıyorlar. Güzel ördek bunları, seviyorum ben. Büyüteceğiz bakalım. Bir tanesi dişi gibi duruyor. Üçü erkek gibi ama ikisi dişi ikisi erkek de olabilir. Bakalım büyüyünce göreceğiz. Özellikle bit pazarındaki videoların bazılarını kesmek zorunda kaldım. Çünkü müzik çalıyor. Müzik çaldığı zaman YouTube kısıtlama koyabiliyor. Pazarda gezdik, tamamladık. Aklınıza takılan sorular varsa yorum olarak iletebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.